Merhaba, merhaba. Hadi bakalım. Y K S sonuçları açıklandı. Bzzz, ne olacak şimdi? Büyük soru. ÖSYM yine yaptı yapacağını. Sabahın köründe kimsenin beklemediği bir anda çat diye sınav sonuçlarını açıkladı. Resmen bir şafak operasyonu yaptılar. Uykular bu hafta sonu haram oldu. Zaten bir hafta sonunuz vardı bu tatil modunda, onu da elinizden aldılar. Nefesiniz tutuldu, ekrana bastın, girdin bilgilerini, dualar eşliğinde plank geldi sonuç. Ne olacak şimdi? Umarım sonuçlar her biriniz için ayrı ayrı söylüyorum bunu, istediğiniz gibi gelmiştir. Hepiniz için şimdiden hayırlı sonuçlar olsun. Kötü geldiyse de bu dünyanın sonu değil tabii ki. Bu yıl yine matematik belirleyici oldu. Sosyal de yine arkadan desteğini verdi. Gelen veriler şimdilik şunu söylüyor. Sıralamalarda ciddi bir yığılma var. Özellikle bazı bölümler çok sıkıştı. Her sene olduğu gibi bu yılda sosyal medyada duyduğun bilgilere inanırsan tabii ki böyle şaşırırsın. Gerçek sonuçlar aha da önünde, bambaşka. Aha da önünde, bambaşka. Uyuyorum, mesaj blink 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 ötüyor böyle. Dedim ne oluyor? Çocuklar yazmışlar, psycho tayfa. Hocam açıklandı, nere gelir diye. Sabahın körü, daha kaç bilmiyorum. Ben trollüyorlar sandım açıkçası, yani inanmadım. Bir baktım gerçekten açıklamışlar. Ben söylemiştim demek istemem ama ben söylemiştim. Y K S sürecinde masa başında günlük iki üç saat çalışmadıysan, parantez içinde belirtiyorum, matematikten bahsediyorum. Sonuçlar, yani bu karşılaştığın tablo senin için hiç de şaşırtıcı olmamıştır. Şimdi bazı arkadaşlar düşünüyor, mezuna mı kalayım, tercih mi yapayım, ne olacak, bana şu gelir mi, bu gelmez mi, nedir ne değildir diye merak içindesiniz. Biliyorum, şunu asla unutma. Bu sınava her yıl girebiliyorsun sonuçta. <laughs> Her yıl girilebilir bir sınav. <laughs> Sürekli deneyeceğiz kendimizi. Yok öyle bir dünya. Tercih yapmamak çok büyük bir hata olur. Geçmişte hiç gelmez, bu sıralamalarla ben buraya gidemem denilen yıllarla karşılaştık. O süreçte bölümleri yazan arkadaşların büyük bir çoğunluğu gitti. Yani kazandıkları bölümlere en az bizim kadar kendileri de şaşırdı. Yani tercih yapmama hatasına düşmeyeceksin. Şu bölümün sıralaması ne olur? Hangi bölümler nerede kapatır gibi detaylı analizleri yavaş yavaş yapıyorum. Veriler gelmeye başladıkça sıkışmaların aralıklarını belirlediğimizde bunlarla alakalı genel bir video yapıp zaten sizinle paylaşacağım. Tercih döneminde de sizleri yalnız bırakmayacağız. Yani en ince detayına kadar bölümleri, üniversiteleri inceleyip bunlar üzerine birlikte çalışıp her türlü desteği vereceğiz. Kendini kötü hissetme. Bu sonuçlar senin kim olduğunu belirlemiyor. Ama bu sonuçlar senin üniversite hayatını belirliyor. Bu gerçeklikten de asla kopma. Tercihlerine yön ver ama sıralamalara göre, hatta bu sıralamalara göre hayatının yönünü çizmeye sakın çalışma. Sınav gerçekliği var, sıralamaların sonuçlarının bir gerçekliği var. Bu sıralamalarla birlikte gideceğin bir üniversite var.
Ama bu senin kendi yolunu belirleyen en önemli faktör değil. Bunu sen belirleyeceksin. Yol uzun. Motivasyon hikayeleriyle kendini avutmak istiyorsan o senin tercihin. Ama gerçeklerle yüzleşmek istiyorsan Çatur Çutur Matematik kanalında görüşürüz. Y K S'de matematik yapamadıysan sebeplerin ortada. En iyi bunu sen biliyorsun. Olmamasının sebeplerini. Motivasyonsuzluk, yeterli çalışmama, yapamıyorum korkusu, bir sürü bir şey sıralayabilirsin. Ama bunu en iyi sen biliyorsun. Çatır Çutur Matematik kanalının saykoları. Hadi bakalım sonuçlarınızla birlikte yorumlara atın, değerlendirelim, üzerine konuşalım. Tercih döneminde de bunları baz alarak çıkardığımız analizlerle birlikte sizi en doğru üniversiteye yönlendirme yolunda birlikte ilerleyelim. O sabah bu sabah bir uyandın açıklandı dediler değil mi? Bir baktın harbiden açıklanmış. Aldın telefonunu girdin laps diye karşına çıktı. Beklediğin sonuç muydu? Yoksa hiç beklemediğin gibi mi geldi? Bunu en iyi sen biliyorsun. O gerçekle o an yüzleştiğin anda neyi fark ettin? Dediğin tek bir cümle var. Keşke. İşte keşkenin arkasına sığınarak umut tacirliği yapıyorsan bu olay olmadı. Ama emeklerini sonuna kadar veren öğrencilerdensen sonuçtan mutlusundur. Herkes için değerlendirmeler yapıldı. Kendimizle konuştuk. Kendiniz için sınav netlerinizle ilgili yorumlarınızı yaptınız. Bizler de yaptık. Çıkan sonuçları bir karşılaştırın. İncelemelerinizi yaparsınız. Sonuç olarak bu hayatı siz yaşıyorsunuz. İyisiyle kötüsüyle. En doğru kararı da sen vereceksin. O bölüm bu bölüm demeden önce bir bak kendine. Hak ettiğin yerde misin? Yani olmak istediğin yer ve bulunduğun yer. Bu gerçekliği asla kaybetmeyeceksin. Genel olarak sözelcilerin sıralamaları yükselirken eşit ağırlık ve sayısalcıların sıralamaları düştü. Ama yapanlar zaten yüksek yerlerini aldılar. Her birinizi ayrı ayrı yeniden tebrik ediyorum. Emeklerinizin karşılığını aldığınıza inanıyorsanız hiçbir sorun yok. Bulunmak istediğin yerle olmak istediğin yer arasında fark varsa hatalarından ders çıkar. En önemli süreç burası. Her zaman dediğim gibi sen çalışmaya devam edersen sonuçlarında mutlaka Y K S bunu taçlandıracaktır. Ama eksiklerinden ders çıkarmadıysan o ayrı. Şimdi bir de neler var? Çıkan bu sonuçları tabii ailen görmek istiyor. Sen onlara A dedin, B dedin. Farklı anlatmış da olabilirsin. Kaçış yok. Öyle ya da böyle görecekler. Bu kararı ailenizle birlikte, rehberlikçilerinizle birlikte oturup vereceksiniz. Mutlu musun? Sıkıntı yok. Mutsuz musun? Vallahi bence gene sıkıntı yok. Ne yapıp yapmadığını en iyi sen biliyorsun. Gerçekliğinden kaçamadığın bir sınav, yüzleştiğin bir sınav sonucu gerçeği, tüm bunların sonucunda da tercih dönemi seni bekliyor. Görüşmek üzere. Başarılar. Her seferinde bir şeyle bitiriyoruz. Bu sefer de şöyle olsun mu? Psst. Çatır çutur. <laughs>